Özellikle suç, adli tıp ve kamuoyu vicdanı konusunda son gelişmeleri ele alıyoruz. Şimdi artık programımızın bu son yarım saatin üstünde bir bölümümüz kaldı. Bu bölümde Sayın Profesör Doktor Sevil Atasoy'la, Sayın Mesut Demirdilek'le ve Sayın Savcım Alptekin Yıldırım'la beraber sizin mesleğinizin üç önemli insanı olarak bu mesleğe ilgi duyanlar ki siz uzun yıllar devlette adli tıbbın başındaydınız. Babanız Allah rahmet eylesin adli tıbbın kurucusu. Anneniz yine Türkiye'nin ilk özel laboratuvarları.
Doğru.
Böyle bir geçmişiniz var. Bu konuda aileden gelen bir bilim aristokratı diyebilirim size. Yetişmiş bir aile, çocuklarını da yetiştirmişler. Bilimsel bir aristokrasi olduğu belli. O yüzden sizin hayat hikayeniz ve kariyeriniz özellikle adli tıbba, emniyete, hukuka meraklı insanlar tarafından, gençler tarafından örnek alınacak bir hikayedir. Sizde bu gelişme nasıl oldu ve neden adli tıptan sonra, tabii profesörlüğünüz bakiydi, yeni bir adli tıp bölümü kurmaya karar verdiniz? İlk önce de bu Üsküdar Üniversitesi'nde şu anda rektör yardımcısı olduğunuz yerde bunu gerçekleştirdiniz.
Evet. Evet. Şimdi bir kere adli tıp demekten vazgeçiyoruz. Adli bilimler bu işin adı. Forensic Science.
Bana da öğretmiş oluyorsunuz.
Evet.
Evet, estağfurullah.
Teşekkür ederim efendim.
Çok ağzınıza sağlık hocam.
Bu iş Forensic Science, adli
Adli bilimler çok iyi yaptınız efendim.
Ağzınıza sağlık.
bilimler. Adli tıp bunun elbette çok önemli bir parçası.
Tabii onun alanlarından
Ama burada adli kimya, adli fizik, adli biyoloji falan gibi bir ceza adaleti var bunlara destek olan.
Parçası. Hukuk var mı? Okuttuğunuz
Okuttuk tabii ki.
bölümünüzde.
Evet, yani şöyle, şimdi ben kimyacıyım. Yani hekim değilim, kimyacıyım ve biyokimya uzmanlığım, doçentliğim, profesörlüğüm biyokimyadır. Ama çok erken yıllarda, yani üniversitede kimya okurken bile Adli Tıp Kurumu'nun kimya dairesinde önce gönüllü olarak, ondan sonra da bir devlet <laughs> memuru gibi çalıştım. Olmadan ama devlet memuru olmadan çalıştım. Daha sonra da bu işe heves sardım tabii ki, yani bu suçun aydınlatılması konusunda bir faydam olabileceğini Allah rahmet eylesin Profesör Alaaddin Akçasu diyerekten bir farmakoloji hocamız vardı. Bir andır insanın hayatını değiştiren şeyler. Benim hayatımda mesela böyle 7-8 tane an var. Ve bunu bir TED konuşmasında da şey yaptım. Bu bence gençler için çok önemli bir deneyim bu. Öyle düşünüyorum ben. Karşınıza bir fırsat çıkar, birisini tanırsınız. O tanıdığınız kişiyle diyelim ki bir yemek kuyruğunda önünüzdedir filan, yani öyle o kadar ayaküstü bir tanışıklıktır. Ve o size bir şey söyler ve bütün hayatınız değişebilir. Benim böyle 7-8 tane olayım var. Bunlardan bir tanesi bence en önemlisi bu Alaaddin Akçasu'nun Türkiye'de biyokimya yapılmaz. Çünkü çok paraya ihtiyacı olan bir alandır. Yani araştırma yapmak için çok büyük yatırımlar lazım. Ama bu kimya bilgisiyle adli tıpta işe yarayabilirsin dedi. Ve bana yeşil bir şey çıkarttı cebinden. Böyle jelatine sarılmış yeşil bir parça. Bak dedi, git bunu bir analiz et bakalım ne göreceksin. Ben gittim, işte ne yapılması, kimyacı olarak ne yapılması gerekiyorsa yaptım. Dedim ki hoca bizi hapse mi attıracağım, bu esrar bu. İşte dedi bak, kınayla esrarı ayırt edemeyen bir ülke dedi daha bu. O zamanlar kınayla esrarı birbirinden ayırt edemiyordu.
Sizdeki neymiş? Kına mı, esrar mı?
Türkiye esrarmış tabii ki. Böylece aslında babamın da kurum başkanı olan, Adli Tıp Kurum Başkanı olduğu yerde kimya dairesinde ikinci görevle çalışmaya başladım. Çok uzun yıllarda orayı da yönettim.
Yine aynı hocadan dolayı mı bugün bu narkotik operasyonda Birleşmiş Milletler?
Türkiye'nin bu evet, bu oradan gelen bir şey tabii ki.
Yine belki oradan gelen bir ilham mıdır belki de?
Şimdi demin bıraktık konuyu, yapay zeka ve narkotik konusu şu anda çok önemli. Çünkü yapay zeka sayesinde yeni psikoaktif maddeleri nasıl sentezleyeceğini öğreniyor insanlar ve haftada bir neredeyse 300-400 kadar yeni madde piyasaya çıkıyor.
Ya.
Yapay zekanın işte sayesinde. Çünkü reseptörün görüntüsünü şey yapıyor, bu reseptöre bağlanacak, şöyle etki edecek, nasıl bir kimyasal olmalı bilmem ne.
Bir parantez açayım. Dünyada bilinen ama henüz ülkemizde resmen yasaklanmamış, dünyada dağıtımına başlanmış ama henüz ülkemizde resmen suç kabul edilmemiş bazı narkotik maddeler de var mı? Yani burada yargı ya da emniyet biraz geriden mi gelir?
Yok. Hayır, gelemez.
Gelmez mi?
Hayır, gelemez çünkü herhangi bir maddenin kullanımı sadece bilimsel ve tıbbi amaçlarla olabilir ve bunun dışında olamaz diyen bir kurul var.
Herhangi bir madde. Bu sadece tıbbi ve bilimsel amaçla kullanılabilir. Rekreasyon için, yani keyif için, eğlence için kullanılamaz dedi mi? 3 tane büyük sözleşme var. Uluslararası sözleşme.
Hı.
Türkiye üçüne de imzacıdır.
Hı.
Dolayısıyla bütün dünyada ne yasaksa Türkiye'de de yasaktır.
Aynı anda.
Aynı anda. Hiç şaşamaz.
Peki diyelim ki emniyet bunu tanımıyor. Örneğin ben bunu yurt dışından getireceğim.
O başka. Git.
Uçakta üzerimde görüldü ama henüz tanınmayan bir madde.
Evet. Böyle bir şey yok.
Kolluk kuvvetleri. Yok.
Öyle bir şey yok. Onu bulur.
Ha.
Onu bulur. Onu tanır çünkü veri tabanları var ellerinde.
Hı. Hı hı.
Çünkü bütün dünyadaki şeylerde analitik cihazların beyinleri var. O beyinlere yüklenen
Hı hı.
kütüphaneler var. O kütüphaneleri güncelleştirmişlerse eğer,
Ki güncelleniyordur.
tabii o da giderek zorlaşıyor. Çünkü onlara para vermek lazım. Yani o kütüphaneleri de üretici firmalar parayla satıyor. Neyse. Fakat bulur yani. Mümkün değil. Türkiye'de bulur. Yani Afrika'nın herhangi bir ülkesinde bulamayabilir.
Dönelim kariyerinize.
Dönelim kariyerimize. Bu <laughs> şeyde kimya dersinde çalışırken ya bu insanlar hep usta çırak usulü bu işi yapıyorlar. Bunun mutlaka bir okulu olmalı. Bunları öğretebilmemiz lazım deyip 1982'de ilk defa İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü'ne bağlı olarak bir Adli Tıp Enstitüsü kurucuların arasındaydım. Adli Bilimler Enstitüsü olarak orayı kurmak istedik. Her ikisinin de toprağı bol olsun. Yani biri babam, öbürü o tarihteki YÖK Başkanı. Bu adli bilimler de neymiş yani? Biz buna adli tıp diyelim dediler. Adli tıp koydular ismini. Halbuki adli tıp malum haliniz yaşayan da ve ölü de muayene yapan, yani insan üzerinde şey yapan, otopsileri yapan, efendim işte bir cinsel saldırı var mı yok mu onu inceleyen, muayeneleri yapan insanlar ve adli tıp kurumu, tıp kökenli onlar.
Tıp kökenli midirler onlar? Hı hı.
Tıp kökenli onlar. Bizim yaptığımız iş büyük ölçüde fen bilimi ağırlıklı bir iş yapıyoruz ve de kriminalistiktir yaptığımız, kriminalistik. Kriminolojiden çok farklı.
O farklıdır. Tabii kriminalistik farklıdır.
Kriminoloji suç bilimi demek, sosyal bilim dalıdır. Biz kriminaloji, fen bilimleri yapıyoruz.
Fen bilimidir.
Orada ben tabii çok uzun bir süre çalıştım. Yani İstanbul Üniversitesi'nde kurumda da uzunca bir süre kimya dairesini yürüttüm. Sonra emekli oldum. Sonra da bir süre çalışmadım. Sonra bir tesadüf eseri Profesör Nevzat Tarhan'ı bir televizyon programında ölülerle ilgili bir program yapıyorduk. Bana dediler ki bir psikiyatr lazım buraya. Çünkü bir gassal var, bir adli tabip var filan böyle. Bir psikiyatr. Kimi istiyorsanız, programı ben yönetiyordum çünkü.
<clears throat> Dediler ki Nevzat Tarhan isimli bir profesör var. Ekran yüzü de iyi, ağzı da iyi laf yapıyor, onu getirelim.
Hı. Hı.
E peki dedik biz de. Geldi. Konuştuk ölüm, ölüm üzerine, ölümden sonrası bilmem ne filan. Hoca böyle şeyleri sever, güzel de anlatır. Kalkarken bana danışman olur musunuz dedi.
Hı.
Neredesiniz dedim ben. İşte Üsküdar Üniversitesi'nin dedi. Sahibi tabii ki aynı zamanda kurucu rektörü filan.
Kurucu ve rektörüdür.
Yani haftada 1-2 saat gelirim dedim ben.
Hı.
Çünkü işte program yapıyorum bilmem ne bilmem ne. O 1-2 saat gelirim dediğim yerde ben işte o adli bilimler 4 yıllık lisans eğitimini açabildim. Türkiye'de ilk defa. Daha öncesi yok.
Siz bölüm kurdunuz o.
Evet.
Yani bir...
Mühendislik Fakültesi'nin altında önce 4 yıllık bölüm kurdum.
Lisans bölümü.
Hı.
Türkiye'de ilk defa yani ve de inanılmaz bir yatırım yaptılar.
Diyorum.
Sadece eğitim için. Onu bütün bir kriminal laboratuvar kurdular bana.
Nedir yatırım dediğimiz? Bir laboratuvar kuruldu.
Evet
Tabii tabii tabii.
Araç gerek.
yani ve evet yani ne varsa en son teknoloji hepsi var ve hepsini 18-19 yaşında çocuklara göstermeye başlıyoruz yani adli bilimler
Son derece iyi, son derece iyi.
Bu yetiştirdiğiniz çocuklar, yani yüksek lisans yapanlar dışında ama okuttuğunuz, lisans okuttuğunuz çocuklar nereye giderler buradan?
lisansı. Evet. Yapıyor. İsterse olur. Ha, isterse yapar. Evet. Adli bilimler nereye gidiyor? Şimdi maalesef yurt dışına giden var.
Nerede iş bulurlar?
Maalesef o da hiç.
Bu kadar iyi yetiştirirseniz yurt dışı kapar bunları.
Evet. Maalesef gidiyorlar. Yani Amerika'ya giden var, Avustralya'ya giden var.
Ama bir başka sebebi de maalesef bu konu sadece devletin kamuyu da sınırlı tutması, kamu kaynaklarıyla tutması.
Tabii. Ama giriyorlar. Yani Adli Tıp Kurumu'na da giren var, poliste de çalışan var, jandarmada da çalışan var ama ve de özel yerlerde çalışan.
Tabii ki var.
Ha, özel yer deyince kusura bakmayın bir şey söyleyeceğim.
Buyursunlar.
Ulusal Kriminal Büro diye bir yer var. Bir özel laboratuvar veya bilirkişilik şeyi.
Hı.
Devletin değildir, özeldir. Bunu insanların bilmesi lazım. Yani Ulusal Kriminal Büro bir devletin bir kuruluşu değil.
Bu bizim ülkemizde mi bu?
Evet.
Nerede duyuyoruz bunu? Duyuyor muyuz?
Her yerde duyuyoruz. Mesela Narin cinayetinde bile var.
Son zamanlarda çıkan birçok
Bu bir özel kuruluş mu?
Evet, evet.
özel bir laboratuvar diyelim.
Yani
Ama ismi çok devletimsi.
ismi çok devletimsi. Evet, bu bir, bence bu doğru değil. Bu isim doğru değil. Ulusal Kriminal Büro ismi doğru değil.
Ama bir yasakta yok böyle bir isim vermekte. Bir şey ulusal olabilir.
Hayır, yok. Hayır.
Yani ben bir ulusal otomobil lastiği
Başında Türk bilmem ne olamıyor.
Evet.
yapabilirim mesela.
Tabii Türk olamıyor.
Başına Türk koyamıyorsunuz galiba.
Türk olamıyor.
Ulusal lastikleri
Ancak onun izin olması lazım.
Türk olması
merkeze
Evet.
için meclis kararı lazım.
satarım.
Evet.
Yani biz de Adli Bilimler Derneği'ne mesela Türk Adli Bilimler Derneği oradan almıştık.
Türk koymak için evet.
Ama bu böyle bir algı yaratıyor.
Hı.
Bu doğru bir şey değil. Ben özel kuruluşlara karşı değilim.
Bu yeni bir şey ama zaten.
Bilakis yani onları çok destekleyen bir şeyim.
Ama özel kuruluşlarında akredite olması lazım. Yani bir dış kalite kontrolünün olması gerekiyor.
Akredite olması lazım. Hı, hı, hı.
Neyse bu apayrı bir mevzu. Fakat nerede çalışıyorlar dediniz de mesela orada da çalışan var. Bilişim suçlarında çalışanlar var. Yani bu ses kasetleri, görüntü kasetleri ile özel yerler çok artık Türkiye'de.
Siber güvenlik şirketlerinin inceleme yapan şirketler var.
Evet. Evet.
Çok sayıda biz de çalışıyoruz onlarla.
İşte belge inceleme, el yazısı bilmem ne yapan var, çok var.
Evet.
Ama bu yani Türkiye'de bu iş hala kalite güvencesi açısından biraz gri bir alan,
Özel laboratuvarlar.
Soru.
özeller.
Bizim izlediğimiz dizilerde, filmlerde, Amerikan menşeli özellikle işlerde biz şunu görüyoruz.
Evet.
Önemli bir dava görülürken bir adli bilimci, bir biyolog, doktor ya da başka birisine başvuruluyor.
Evet. Filan.
Bunların anladığımız kadarıyla o filmlerden sanki bir özel laboratuvarlar da var onlarda. Yani aslında Amerikan hukuk sistemi, adli tıp, adli bilimlerde ya da adli tıpta diyelim, acaba özel şeylere mi, yani özel bilim
Evet.
Bilirkişilik.
insanlarına da mı güvenebiliyor bilir kişi olarak ve bizde mi bu yok? Burada ne
Şimdi bu
Yok.
farkımız var?
Bizde de bilirkişilik var zaten.
sektöre göre, evet, sektöre göre değişir.
Bilirkişilik
Alana göre değişir.
Ha işte filanca efendim biyoloğa sormuşlar, filanca efendim işte polise sormuşlar, filanca şeye sormuşlar ama bunlar sanki o mahkemelerde, ama orada
Tabii.
Evet, tabii.
jüriyi ikna etmek ön
İkna.
Evet, çapraz sorgu var, jüri var, tabii.
planda olduğu için orada onun fikrini alıyor ama hep
Anglo-Saksonlar burası.
Tabii.
gördüklerimiz onlarda bir şarlatan mı çıkıyor, bazen bir şey çıkıyor falan.
Çıkar, çıkıyor, dolu, dolu.
Çıkar.
Mesela şey hatırlarsanız eğer Orenthal James Simpson diye bir sporcuları vardı.
Evet.
Evet.
Bu sporcu iki kişiyi öldürmekle suçlandı.
Evet. Evet.
Ondan sonra eski karısı ve
karısı ve sevgilisine.
Ve sevgilisi olduğu iddia edilen.
de sevgilisi olduğunu iddia ettiği garson çocuk.
İddia edilen kişi.
Evet.
Tamam. Arabayı ona kullandırtıyormuş. O, demek ki o onun sevgilisi diyor. Çok güzel bir arabası vardı çünkü kadının.
Hı, hı, hı.
Adama anahtarı verdiği için adam ondan şüphelenmişti. Arabayı kullandırmaz yoksa kadın diyordu demek ki sevgilisi.
Evet.
Hı.
Şimdi bunların öldürmekle suçlandı bu adam. Bu adamın rüya takımı denilen bir savunma şeyi vardı.
Hı hı. Evet.
Timi vardı.
Evet.
İçinde avukatlar filan filan.
Hı.
İyi, Amerika'nın en iyi avukatları.
Kardashian'ın babası. Birisi de.
Kimin babası?
Kardashian'ın babası.
Evet.
Tabii çok, çok önemli avukat.
O meşhur bir avukat, cezacı.
Hı.
Fakat onlardan bir tanesi ve de davayı kazanmalarının adamın katil olduğu daha sonra anlaşıldı. Başka şekillerde anlaşıldı. Savunma ekibinin içerisindekilerden bir tanesi Connecticut Polis Laboratuvarı'nın şefiydi.
Hı.
Fiilen o sırada.
Hı.
Ve de nerelerde hata olabileceğini, nerelerde kontaminasyon yani kirlilik olabileceğini bulan oydu. İşi bilen bir adam olduğu için laboratuvar işini. Hatta bir kanlı bir eldiven vardı. O işte elime sığmıyor filan, o çok meşhur bir hikaye.
Sığmıyor meselesi.
Doğru.
Tabii ki kan da çekmiş deri.
Televizyon kameralarının karşısında yapıldı.
Karşısında. Tabii.
Evet, yani o hikayede adam daha sonra istifa etmek zorunda kaldı tabii ki. Şimdi
Peki neydi eldiven hikayesi? Özel merakım.
eldivenin bir tanesi ıslak, ıslanan deri ne olur?
Niye, nasıl olmadı adamın eline?
Çeker, çeker.
Geçmez elden. Ha, çekti.
Çekti tabii, evet.
Küçüldü.
Fakat ilginç olan adamın nasıl daha sonra yakalandığı. O da bence enteresan bir olaydır. Yani neden daha sonra suçlanabildiği.
Hı.
Çünkü buradan beraat etti bu davadan.
Tazminat davasını kaybetti.
Kaybetti ama nasıl kaybetti?
Hı.
Bir ayakkabı meselesi var. Orada bir ayakkabı izi var.
İzi var, evet.
Bu ayakkabının bir kere markasının Bruno Magli işte bilmem ne 43 şey olduğunu bir İtalyan uzman.
Narko.
Bak dünyada bir tane adam var.
Hı.
Bir tane adam var, İtalyan ayakkabısı uzmanı adam.
Hı.
Başka bir şey yok. Yani bu iş öyle bir iştir. Yani o kadar ayrıntı olan bir iştir.
Hı.
Ayakkabının izinden bu ayakkabının işte 45 numara Bruno Magli el yapımı bilmem ne olduğunu söyledi. Şey dedi ki benim böyle bir ayakkabım yok.
Hı. Simpson.
Simpson. Hakikaten de öyle bir ayakkabıyı bulamadılar adamın evinde filan filan. Ve de adam beraat etti, geçti gitti bu hikaye. Daha sonra bu tazminat davasında bir gazeteci bir fotoğraf çıkardı.
Ya.
Florida'da bir futbol maçında adam tribünde oturuyor. Bacak bacak üstüne atmış ve
Hı.
Ayağında Bruno Magli.
ayakkabı Bruno Magli.
Aa.
Evet ve de onu delil olarak kabul ettiler o fotoğrafı
Hı.
Evet.
ve adamı mahkum ettiler.
Değil mi?
Şimdi Amerika'da özel laboratuvar diye bir şey aslında pek yok. Özel hekimler var. Mesela psikiyatrist.
Hı.
Özel psikiyatristlere başvurup da eskilerin 46-47 dediği hani işte o akli dengesi yerinde mi değil mi diyerekten rapor aldırılan çok oluyor. Öyle bilir kişiler oluyor. Yine üniversitelerdeki biyologları, antropologları, entomologları, böcek bilimcileri falan kullanıyorlar tabii çok. Ama çok yaygın polis ve şerif kriminal laboratuvarı var. Aşağı yukarı sayıları resmi 600 kadar.
Resmi bunlar. O.
600 kadar laboratuvar var.
O.
Ama bir hata buldular mı?
Ama 350 milyonluk bir ülkeye hizmet veriyor bir yandan.
Evet doğru ama bakın ne oluyor? Bir hata yaptığı anda bu laboratuvar buluyorlar mesela.
Hı. Hı.
Diyorlar ki eroin yakalanmış, %40 eroin deyip adamı mahkum etmişler.
Hı.
Daha sonra itiraz bilmem ne filan filan çıkmış aslında %40 değil de %20. Bunlar şişirerek vermiş sayıyı.
Laboratuvarı kapatıyorlar. Houston 6 ay kapalı kaldı.
Hı hı.
Houston polis kriminali 6 ay kapattılar. Dediler ki bunda bu hata varsa daha önce de bu adamın imza attığı raporlarda hata olabilir. Dolayısıyla hepsini tekrar çalıştırdılar. Şahit numuneleri tekrar geriye yönelik çalıştırdılar. Yani böyle de şeffaflar bir tarafta. Yani bunu herkes biliyor. Bunu gazetelerde biliyor bir hata yapıldığı zaman ne olduğunu.
Hocam son kitap Kusursuz Casus Yoktur mu?
Evet, doğru.
Bu geçen sene artık casuslar var.
Casuslar var orada.
Kaç kitap oldu toplam?
10.
Maşallah maşallah.
Evet. <laughs> Kusursuz casus yoktur. Dedim ki diğerlerini hep madem ki kadınlar okuyor, belki bir casus kitabı yazarsam erkekler de okur yani.
Erkekler de okusun.
Başka.
Ne oldu sonuç?
Bilmiyorum, satıyor, iyi satıyor.
Ama çok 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 şey var zaten, bütün imza günlerinden filan da belli gerçekten.
Ama çok güzel casuslar yazdım. Evet.
Peki canım efendim, evet.
Siz de birini okudunuz. Öykülerin bir tanesini okudu.
Evet, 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 evet. Çok ayrıntılı, müthiş.
Çok güzel dinledim.
Saçını başını yoluyordu ama.
Ayrıca çok zordu bir okuyucu için çünkü müthiş dipnotlar ve tabii ki bütün bunları bir profesör yazarsa böyle atmasyon, hikaye etme filan filan gibi değil.
Yabancı isimler. Yok.
Her şeyin delili, her şeyin ismi, müthiş bir yani meraklısına müthiş bir emek.
Emek hissediliyor. Evet, evet.
Hani meraklısı bir de oradan kalkıp başka bir adrese gitmez. Hocanın kitabında kalırsın yani.
Çok doğru.
Bütün hepsi burada var.